Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Kia arabamızın e, gergi kollarının takozlarını değiştireceğiz. Kapılar çok şöyle kendini bırakıyordu. Şimdi içerisindeki takozları değiştireceğiz. Kısaca şöyle anlatayım. Ee, önce iç pantizotu, iç döşemeyi söküyorsunuz. Burada farklı noktalarda vidalar vardır. Bunları söküyorsunuz. Daha sonra şöyle bulunan, şurada şekilde sökmeden zaten şu şekilde görünür. Şuradan on iki lokmayla, şuradan da on lokmayla sökebilirsiniz cıvatalarını. Burada üç tane. Daha sonra şu döşemenin içinden şu parçayı çıkartın. Şu şu parçayı buradan da çıkartabilirsiniz. Daha fazla açıp bu geriden de çıkartabilirsiniz. Arabalara göre değişebilir. Ben Kia Rio'daki arabayı anlatıyorum. Aşağı yukarı çoğu benzerdir. Ee, daha sonra şuradaki parçaları açacaksınız düz tornavidayla veyahut da yan keski yardımıyla. Bunlar kopabiliyor. Benimkiler koptu. Önemli değil. Bağlarken böyle kapattığınız zaman tekrar şuradan klipsle bağlarsınız. Ee, şu noktadan da bağlarsanız montajı takarken kolaylık olur. Bunlar kopabilir. Eğer kopmazsa açarsınız. Takozları takıp tekrar kapatırsınız. Eğer kapanmıyorsa, kırılıyorsa da klipsle tutturur. Tekrar yerine bu şekilde aynı şekilde takabilirsiniz.